Gölümüz.
Aa, çok güzel.
Aa, balıklara bak.
Ah.
Vay.
Aa şunlara bak ne güzeller ya. <laughs> Bak bak bak.
Ah.
Camimiz. Ne kadar çoklar.
Aa, bak şu ne kadar küçük. <laughs> Gördün mü?
Anlatayım abla.
Ne anlatacaksın?
Ha?
Balıklı Gölü anlatacaktır. Halil-i Rahman. Zalim Nemrut'un İbrahim peygamberi attığı yer.
Hadi anlat.
Hadi anlat bakalım.
Bir zamanlar ki buranın Babil hükümdarlarından Nemrut, İbrahim rüyasında görüyor. Bir erkek çocuğun doğup saltanatını elinden alacağını görüyor. Nemrut İbrahim'i cezalandırıp ateşe atıyor.
Gel yem alalım.
Ateş suyu odunlarda balığa dönüşüyor. Bu kadar. Bu kadar abla.
Ben atayım abla.
Nemrut'un kızı Zeliha'yı da anlatayım abla.
Yok yok, onu da başka bir zaman anlatırsın.
Sağ ol abla.
Al bakalım.
Biraz da ben atayım. Bak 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 nasıl kapıyorlar.
Al sana da.
Teşekkür ederim abla.
Bak bak. Bak.
Bıraksan akşama kadar anlatırlar.
Sen bana Reşo Ağa'yı anlatacaktın.
Teşekkürler.
Kalenin dibindeki kafede birer soğuk ayran içerim, anlatırım.
Tamam. Yürüyün. Eh be oğlum. Çok terlemişsin.
Sağ ol çocuğum.
Afiyet olsun.
Ha, dur bakayım.
Bu Reşo sülalesi önce hısımdık, sonra hasım olduk. Bilmem kaç hasat önce. Toprak için husumet başlamış. Ecdadımızın alın teriyle cennet ettiği topraklarımıza göz dikmişler. Sonra kan akmış. Bir onlardan, bir bizden. Gelmişiz bugünlere.
Reşo Ağa zaten zengin. Yani niye istiyor ki sizin topraklarınızı?
A benim ceylan gözlüm. Kabil Habil'in canını aldığında bu dünyada topu topu iki kişiydiler. O koskoca dünyanın yarısı dahi yetmemişken Kabil'e. Kimin hesabını kimden soracaksın?
Hala devam ediyor mu peki?
Bu kıyam biter mi? Reşo'nun amca oğlu vardı Selame. Bir cahillik etti. Babamı vurdu. Sonra kardeşim Hakkı, Kemal'in küçüğü. O da Selami'yi vurdu. Kemal Hakkı'yı oğlu gibi severdi. Ona hem abilik hem babalık yapmıştır.
Ama bu çok saçma.
Bizim illerde adet böyledir. Adet buysa uyacaksın.
Hep böyle devam edecek mi yani?
Hakkı mapusta. Sıra onlardadır. Siz endişe etmeyin. Davayla ilginiz alakanız yoktur.
Hadi.
Cemo bizi fabrikada yemeğe bekler.
Gelin çocuklar.
Bu toprakların havasından mı suyundan mı bilmem. Ne kadar okuyup etsek de bir yanımız hep yaban. Hele sıra bir kadından özür dilemeye geldi mi?
Yüzüme bak Cemo. Bak. Özür dilemek hep lafla olmaz ki. Bazen bir bakış, tertemiz bir bakış. Aynı seninki gibi. İnan bana hepsinden daha sahicidir. <laughs> Aman dur, gel. Sağ ol.
Bunlar da sana.
Aa.
Çok güzel.
Bak.
Aa, Hidayet Türkoğlu.
Aman aman pek yakıştı. <laughs> Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Adamlar sağlam mıdır?
Öldü ölsünler ağam.
Güzel. Öyle bir curcuna koparın ki cümle deyyusun huzuru kaçsın. Toprağın altındakinin de üstündekinin de. Anladın mı Ökkeş?
Endişeye mahal yoktur ağam. Ökkeş kulun yüzünü kara çıkarmaz.
Görem sizi.
Başımla ağam.
Ne zaman yaptın Leyla bunları?
Leyla bir tanedir. Hamaratlıkta üstüne yok.
Afiyet olsun. Siz yeter ki yiyin. Ben yapmaktan yorulmam.
Sağ ol.
Daha sırada künefeyle mırra var.
Oo.
Değil mi Leyla?
Doğrudur hanımım.
Mıra?
Bizim buraların has kahvesidir.
Kız mı istenir? Düğün dernek mi kurulur? Mühim bir hadise varsa mırra içilir.
Mühim bir hadise vardır. Şu günlerde hem üzüldük hem sevindik. Bir can kaybettik. Lakin Allah bize üç can bahşetti.
Benimle gelsene bir dakika.
Tamam.
Şimdi geliyoruz.
Eğleşmeyin fazla. Künefe neredeyse pişer.
Tamam.
Benimle gelsene, sana bir şey göstereceğim.
Ne sürprizi?
Arka bahçede yürü.
Aa, şunlara bak.
Sonunda kaynaştılar.
Ya gider ayak.
Bir tek babam çalardı. Bizde başka bilen yok.
Ben de çok iyi sayılmam.
Denemek ister misin?
Yani çalabilir miyim?
Bana sorma. O artık senin.
Neden geldik buraya?
Bekle biraz.
Bak.
Fenerbahçe best of the best. Vay be.
Sevdin mi?
Sevmekte laf mı? Süper.
Başın nasıl?
Çoktan geçti. Sen oynar mısın?
Hiç oynamadım.
Ulan Maho! Mert! Hadi gelin künefeleri soğutmayın.
Tamam geldik. Hadi gidelim.
Hadi.
Vay.
Şehmuz, atların yanında kal.
Dikkatli olun. Sakın bir yanlış yapmayın. Dediklerimi aynen yapın. Dağılın şimdi. Hadi.
Hmm, müthiş bir kahve.
Bunca yiyip içmek başka türlü hazmolmaz.
Hey Cemo, bu mıra düğün dernek kurulunca da içiliyordu değil mi? Öyle demiştin.
Evet Elif abla.
Hayırlısıyla şu zor zamanları atlatalım, onun da çaresi vardır.
İçeri! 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 Herkes içeri! Çabuk! Çabuk! Herkes içeri girsin! Hadi içeri! Herkes içeri! İçeri! Çabuk çabuk çabuk!
Efer beni gurbetiye beke.